Anne! Seda! Ya anne! Açsanıza kapıyı. Of. Ama bir uyutmadınız ya. Bir uyut. Niye açmıyorsunuz abi kapıyı ya? Anne! Ulan nereye gittiler sabah sabah ya? Seda! Senin ne işin var burada? Sen hangi cesaretle geliyorsun ki buraya? Sarp! Nereye? Nereye? Ne arıyorsun?
Nerede?
Ne nerede?
Yırttığın fotoğraf nerede Leyla?
Ne fotoğrafı?
Nasıl yaparsın ya? Nasıl yırtarsın bu fotoğrafı Leyla? Buradan yırtıp atınca hayatından da çıkarabileceğini mi sandın beni? Hı? Beyninden de atabildin mi? Unuttun mu Leyla? Hiç yaşanmamış mı oldu aramızdakiler?
Yüzüme bak. Unuttun mu? Unuttun mu? Cevap ver. Cevap ver Leyla, unuttun mu?
Unuttum. Adama bak ya. Hem suçlu hem güçlü, bir de bana hesap soruyor gerizekalı. Şimdi niye girdi ki benim rüyama, hayır olsun. Kara gün. Lan?
Leyla.
Ses. Ses bir iki ses. Ses. Hop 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 hop. Şşt, şşt, hop. Şşt, hop. Nereye gidiyorsun? Hayırdır paşam? Dur bakalım, daha öyle kolay kolay gitmek yok. Bu sefer öyle kaçamazsın. Az önce kendisini alkışlamış olduğunuz şurada duran Sarp Efendi var ya, şurada duran Sarp Efendi. Hayvan, kendisi beni nikah masasında bırakıp kaçan korkak bir pislik. Ya, ya şaşırdınız değil mi? Böyle insan gibi göründüğüne bakmayın, kandırır, aldatır yani. İnanmayın. Sarp'cığım, sesin gelmiyor hayatım. Ne oldu? Ha? Ne oldu, dilini mi yuttun? Aa, ne oldu, sen niye cevap vermiyorsun? Cevap versene. Ne bakıyorsun? Cevap versene diyorum. Yüzsüz. Yemin ediyorum bak şu iki parmağımla senin gözlerini delik deşik ederim, anladın mı? Senden nefret ediyorum. İngilizcesi hate. Fransızcasını bilmiyorum ama senden, senden nefret ediyorum. Seni.
Leyla, ay inanmıyorum, resmen sensin. Bak burada kim var? Ay çok özlemişim seni.
Evet, e, dediğim gibi bütün organizasyonu Leyla yapacak. Tabii ki Arda ile ben devamlı işin başında olacağız ama esas yük onda.
Her şey çok güzel olacak. Sarp'la da sonunda tanışabildiğin için çok mutluyum Leyla. Uzun bir süre birlikte olacağız. Ee, ne düşünüyorsun müstakbel kocacığım hakkında?
Sarp Bey çok... Yani çok... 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 Bu adam pislik! Siz bana bunun ne yaratığını bir bilseniz ben seni boğarım, boğarım, seni boğmalara doyamam ha! Aslan! Otur yerine aslan! Otur yerine! Ne yapıyorsun? Düğünün yok! Ne düğünü? Ne düğünü? Ne düğünü? Çekil karışma! Karışma! Kızım sana da çok acıyorum ha. Bu var ya seni de düğünde bırakıp gider bırakır bu. Ne düğünü? Al, al düğün, al bu düğün, al bu da düğün, al. Nereye düğün, al. Gel buraya. Senin yüzünü parçalarım. Baba, tamam anlaşıldı.
Gel.
Biz seninle bu konuyu tatlılıkla çözemeyeceğiz. Sana meydan okuyorum. Yarın saat sekizde.
Yemin at.
Yemin.
Lan! Ha. Yok mu be?
Günaydınlar. Herkese harika bir gün dilerim. İstanbul'a güneşli bir hava hakim. Nasılız bugün? Ha? İyi miyiz?
İyi galiba ya. İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün yeni kararlar almak için harika bir gün. Üstünüzdeki bütün yüklerden kurtulun. Mesela o işten ayrılın. O eski sevgiliyi unutun.
Diyorsun.
Evet, evet yanlış duymadınız. Bugün o gün. Cesur olun.
Olabilirim galiba ya. Dur bakalım.
Leyla saçmalama! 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 Leyla saçmalama!
Leyla! Leyla biz senin yanındayız. Biz senin yanındayız Leyla. Biz senin yanındayız. Hiç merak etme. Leyla! Hiçbirini, hiç merak etme. Biz hep senin yanındayız.
Saçmalama!
Hiç hak etmedim.
Saçmalama! Leyla
Abi basabilir miyiz gaza?
Saçmalama! Leyla! Saçmalama! Leyla! Saçmalama! Leyla! Saçmalama!
Heh Seda. Bana acil sevgili bulmamız lazım.
Ya kızım görüşme nasıl geçti? Anlatsana, meraktan çatladım burada ya.
Normal görüşme işte, iş görüşmesi yani. Yurt dışı falan. Şey diyeceğim. E, şimdi senin elinde ne kadar potansiyel sevgili adayı varsa onları toplayıp bizim mahalledeki parka getiriyorsun, tamam mı?
Bir dakika, yurt dışı hayalin yani.
Evet ya, hayalim oha falan da yani. Üf, bana bak. İşte topladığın adamlardan akşam artık konuşa konuşa seçeceğiz bir tanesini.
Ee peki kabul ettin mi?
Yok, hala düşünüyorum. İşaretleri takip ediyorum hala. Ya sen benim söylediklerimi duydun mu?
Ya tamam, ben bulurum birilerini ya. Ay heyecanlandım şimdi ha.
Kızım heyecanlanma. Topla getir ne bulduysan hallederiz, seçeriz aradan bir tanesini.
Kızım onu demiyorum, işi diyorum ben ya.
Ya kızım ne diyorsun? Bırak şimdi işim işi. Ben sana ne diyorum? Akşam daha önemli. Benim Sarp'ın karşısında rezil olmamam lazım. Ben zaten taksideyim, geliyorum hadi.
Ay, ortalık biraz karışıktı abi, hiç sorma.
Günaydınlar. Herkese harika bir gün dilerim. Bugün nasılız ha? İyi miyiz?
Ay vallahi hiç iyi değilim. Böyle düşüp düşüp kalkıyorum vallahi. Sen nasılsın?
Ben yine gayet iyiyim. Bugün yeni yolculuklara yelken açmak için muhteşem bir sabah. İki şanslı dinleyicimize Avrupa turu hediye ediyoruz. Siz de dünyayı gezmek istemez miydiniz?
Yok artık ama.
O zaman ne duruyorsunuz? Hadi.
Ha, öyle kolay da o işler hemen. Ay kusura bakmayın şoför bey. Yani bu benim böyle her zamanki halim. Yeni bir şey değil.
Nefes alın, nefes verin. Güzel şeyler hayal edin. Belki bir deniz kenarındasınız. Belki de yemyeşil bir ormanda.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı?
Bu bana bayağı iyi geldi ya.
Hı hı.
Bu beni çok rahatlattı ya vallahi. Oh, çok iyiyim şu an.
İyi olmana sevindim. Bunlar son iyi günlerin çünkü. Hmm.
Nereye gittiler?
Korkma. Korkunun ecele faydası yok. Gerçekleri öğrendim.
Yalnız şu an neden bahsettiğini bilmiyorum Melisa.
Oo. Bence bal gibi de biliyorsun neden bahsettiğimi. Sarp'ın seni nikah masasında terk etmesine şaşırmadım. Basit bir düğünü organize edemediğin gibi yalan söylemeyi de beceremiyorsun çünkü.
Benden ne istiyorsun?
Özgür bırakmanı. Kendini, Sarp'ı, beni, bütün geçmiş travmalarını, soru işaretlerini... Sonra da hayatımızdan defolup gitmeni istiyorum tabii ki. <laughs> Şişt.
A
Sakinlik, dinginlik. Kavga bitti. Şimdi benimle birlikte tekrar et. <clears throat> Sarp'la aramızda geçenleri özgür bırakıyorum ve hayatından defolup gidiyorum. Göz, gözünü kapat gözünü. Ve dediklerimi tekrar et. Evet.
Sarp'la aramızda... Sarp'la aramızda ne yapıyordum ben ya? Vallahi kafam allak bullak oldu benim Melisa. Ne oluyor ya? Tuhaf tuhaf da giyinmişim. Ne oluyor Allah aşkına şu an ya?
Şş, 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 şş. Gelene karşı koyma. Rahat bırak kendini. Kapat gözlerini. Hı. Ve dediklerimi tekrar et. Sarp'la...
Sarp'la aramızda geçenleri özgür bırakıyorum ve hayatınızdan
Hı hı.
Defolup gidiyorum.
Çok güzel. Bir daha.
Sarp'la aramızda geçenleri özgür bırakıyorum. Ve hayatınızdan defolup gidiyorum.
Şahane. Bir daha.
Sarp'la aramızda geçenleri özgür bırakıyorum. Ve hayatınızdan defolup gidiyorum.
Evet, son kez.
Sarp'la aramızda geçenleri özgür bırakıyorum. Ve hayatınızdan defolup gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Of. Leyla! Leyla!
Ya ne var böyle Leyla Leyla boğazıma dizin?
Aa, sen bayağı yemişsin ya o meyveleri. Ee, zehirli de onlar o yüzden.
Zehirli mi?
Dur tamam sakin. Kaç tane yedin ya bunlardan?
Çok yedim.
Eyvah.
Çok yedim ben. Sen niye bastığında bana söylemedin ki o meyve zehirli diye? Niye söylemedin ki zehirli diye? Ne olacak şimdi?
Tamam dur sakin ol, bir şey olmayacak yani. Leyla! Leyla! Leyla!
Ha! Makbule duydun mu sinyali? Mayday! Yunan çekiyor ya burada. Hop! Buradayız! Yardım edin! Hop! Buradayız! Yardım edin! Makbule bu sefer kurtuluyoruz kızım. Hadi iyiyiz. Sen dur burada bekle. Buradayım! Yardım edin!
Leyla?
Leyla?
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Leyla beş yıldır seni arıyoruz, öldü zannettik. Of, neyse buldum seni, hadi gel.
Yok. Ben burada düzenimi kurdum, çok iyiyim. Sen git. Dikkatli sür. Makbule. İsmi lazım değil gelmiş. Boş ver. Burada kalalım.
Leyla.
Sarp.
Ha, buradayım tamam.
Sen kimi tokatlıyorsun ya?
Yok kızım ayıl diye şey yaptım işte, Allah Allah.
Ne oldu, ne kadardır baygınım ben?
İşte bir saniyedir falan. Bayılmadın ayrıca, öyle gözlerini kapattı sadece yani. Ayrıca o meyveler zehirli falan değil. Yedim ben daha önce onlardan.
Sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ya kızım nereden bileyim hemen havaya girip bayılacağını.
Niye bayıldım ben o zaman?
İşte ne bileyim anlamadım ki, havaya girdin herhalde.
Ya sen, sen ne pislik ya.
Ya dur ne yapıyorsun?
Ne pislik bir adammışsın be!